Az sonra köpeğinizi el yapımı kağıt zincirle gezdirin.
Elmalı turtanızı felaketten sahte elmayı kullanarak kurtarın.
Zıp zıp toplardan hangisinin daha hızlı olduğunu bulun.
Hindi yağdanlığıyla en son meşhur şarkıcı siz olun.
İlginç. Hindi yağdanlığıyla nasıl müzik yapılır çok merak ediyorum. O türbünle ne yapıyorsun Dana?
Yunusları görmek için zevk ve melodiyi takip ediyorum.
Zavallı Melody. Geçen hafta o Yunus'u gördükten sonra Yunus delisi oldu. Ama bugün hiç ortalıkta görünmüyorlar. En iyisi onu biraz neşelendireyim. Hadi Melody, kendi Yunus'umuzu yapalım. Tamam, ben büyük naylon çöp poşetleri alayım. Melody de güzel bir Yunus resmi bulsun. Şimdi bunun bir kopyasını yapalım. Ben tutayım, sen kes ve ayır. İşte. Görüyor musun, tuval gibi oldu. Melody harika resim çiziyor. İşte o yüzden ben de Yunus desenini ona çizdiriyorum.
Aslında babamın arabasını yıkamamız gerekiyor. Ama top oynamaya daldık. Olamaz. Bu hedeften biraz şaştı. Gel de şuna bak Emma. Top deliler gibi dönüyor. Neden acaba? Başka toplar da bulalım da şu dönme işini araştıralım biraz. Tamamdır. Bir yumuşak top, bir deri jonglör topu ve bir de bildiğimiz tenis topu. Bir de kronometreli saatimiz var. Sen kronometre tutacaksın. Hazır? Başla. 4 saniye, 8 saniye ve tam 12 saniye döndü. Şimdi de jonglör topunu deneyelim. 3 saniye, 6 saniye ve durdu. 8 saniye. Peki ya tenis topu? Çok yavaş. Erken durdu. Sadece 5 saniye döndü. Acaba sebep ağırlık mı yoksa yüzeyin pürüzlü olması mı? Tenis topunun yüzeyini daha da pürüzlü hale getirmek için üzerine ip saralım. Şimdi çevirelim.
İşte bu sefer tenis topu gerçekten çok daha az döndü. Demek ki pürüzlü yüzeyler daha az dönüyor.
Doğru Sophie. Topların dönme süreleri farklılık gösteriyor. Çünkü yüzey su ile sürtünerek dönmeye direniyor. Sade olan top daha az sürtünüyor. Bu da daha fazla dönmesini sağlıyor. Ama iple sarılmış olan topun yüzeyi sürtünmeye daha açık olduğundan daha az dönmüş oluyor.
Tamamdır. Hadi top oynamaya geri dönelim. Aa, galiba babam bize arabayı yıkatmakta ısrarlı.
Bence artık işe koyulun kızlar.
Bence de. Biz de bu arada Zack ve Melody'nin Yunus projesi nasıl gidiyor ona bakalım.
Melody Yunuslara bayılıyor. Biz de bu yüzden kendimize bir Yunus yapıyoruz. Melody harika bir gövde çizdi. Bu ana gövde. İşte burada gördünüz. Burada kuyruğu, burnu ve yüzgeçleri var. Şimdi de bu şekilleri kesip çıkartacağız. Tamam, kesim işi bitti. Şu artan naylonu atalım ve Yunus'umuzu bantlamaya başlayalım. Önce gövde yapışıyor. Sonra kuyruk. Şimdi artık Yunus'umuz biçimleniyor. Ama bu bana biraz basık geldi. Bunu bir şeylerle doldurmamız gerek. Buldum. Şu artan naylonu kullanabiliriz.
Barney böyle mızıldanırken yaptığım işe kendimi veremiyorum. Tamam, sen kazandın. Zincirini alayım da parka gidelim. Çok garip. Barney'nin zinciri yerinde asılı değil. Üzgünüm Barney. Seni zincirin olmadan gezmeye çıkaramam. Ama belki de bu kağıdı kullanarak bir zincir yapabilirim. Önce kağıdı şöyle ikiye katlayayım. Şimdi de açıp her iki tarafı da tekrar ikiye katlayayım. Ve ikisini birbirinin üzerine. Tamam, şimdi de boyuna ikiye katlamam gerek. Tekrar açıp yine kat yerlerinden ikiye katlıyorum. Ve şimdi de birbirinin üzerine. Tamam, bu küçük parçam benim zincirimin sadece birinci halkası. Demek ki bütün zinciri yapmak bayağı zamanımı alacak. Bir halka daha yapıp onları birbirine geçireceğim. Bunun açık ucunu diğerinin kapalı ucuna geçirerek. İşte. Bu oldukça sağlam görünüyor. Birkaç halka daha ekledim. Gerçekten hem sağlam hem de esnek oldu. Tahminimce bu kadar uzunlukta falan olmalı. Daha epeyce işim var. Hemen çıkmaya heveslenme Barney. İşte bitti. Barney, yürüyüş zamanı geldi.
Köpek tasması yapmak için ne akıllıca bir yöntem. Hem de çok sağlam. Çünkü Poppy kağıdı her katladığında kağıdın gücünü arttırıyor. Ve her bir halka eklendiğinde de zinciri daha fazla esneklik kazanıyor.
Barney, sen benim en yakın dostumsun. Ama galiba senin en yakın dostun da bu zincir olacak.
Çok akıllıca Poppy.
Evet, ihtiyaç icatların anasıdır.
O da ne demek şimdi?
Şu demek, başına bir felaket geldiğinde çok hızlı düşünmen gerek.
Büyük anneme güzel bir elmalı turta yapacağım. Aa hayır, bu bir felaket. Büyük anneme bu öğleden sonra çayın yanına elmalı turta yapacağımı söz vermiştim ama şimdi elmasız kaldım. Jacob hazırladığım içi yere döktü. O zaman kendi temizlesin. Ben de bu durumu kurtarmanın bir yolunu bulayım. Bu gerçekten zor iş olacak. En iyisi hamurunu hazırlayayım. Ama içine ne koyacağım? Kilere bir bakayım, acaba neler var? Bir bakalım. Buldum, bunlar işe yarar. Tuzlu krakerler elmalı turta içimin ana maddesi olacak. Şunları kırayım. Şimdi biraz çeşni ekleyeyim. Buldum. Annem keklerinde hep tarçın kullanır. Bir büyük çay kaşığı tarçın koyayım. Biraz limon sıkayım. Bir de tatlı bir şeyler gerekli. Şeker işimi görür. Şimdi de biraz su ekleyeyim. Bu hepsinin iyice karışması için gerekli. Harika, işim bitti. Tadı nasıl? Gerçek elmalı turta gibi.
Catherine'in sahte elmalı turta karışımı gerçeğiyle aynı tatta oldu. Çünkü malzemenin içeriğinde en önemli iki tat bolca var. Şekerdeki tatlılık ve limondaki ekşilik. Gerçek elmaların tadı da aynı böyledir. Biraz ekşi ama aynı zamanda da tatlı. Yiyeceklerin gerçek tadını taklit etmek ve yapay tatlar oluşturmak bilimin bir dalıdır.
Büyükannemin öğleden sonra çayı için yapay elmalı turtalarım hazır. Görüntü ve koku muhteşem. Ama asıl sınav yeni başlıyor. Umarım büyükannem beğenir. Bütün tabağı yedi mi? Galiba bunun tek anlamı var. Turtalarıma bayıldı.
Bu harika bir solo. Emma'nın muhteşem gitar çalışı parçamızı kesinlikle listelere sokacak. Tamam Dylan. Şimdi sıra şarkıya flütü eklemeye geldi. Başla. Ne? Flütünü nasıl unutursun? Ünlü bir grup olma hayalimiz suya düştü. Tabii eğer... Buldum. Sana bir flüt yapacağız. Hadi.
Mutfaktan alacağımız basit gereçleri kullanacağız. Bu kaba biraz su koyacağız. Bir de mavi gıda boyası ekleyeceğiz. Sonra da hindi yağlamakta kullanılan bu yağdanlığı alıp içine biraz su koyacağız. İşte. Bak dinle. Harika değil mi? Flüt virtüözü sensin. Çal bakalım. Çok güzel. Şimdi de en iyi yerine geldik. Altını sık ve üfle. İşte böyle. Daha yüksek bir nota buldum. Bu lastik bantla notaları işaretleyeceğiz. Sık, üfle ve bir nota bul. İşte böyle. Şimdi de notayı işaretleyelim. Bu sefer daha yumuşak sık ve yine üfle. İşte. Tamam, bütün notaları işaretledik. Şimdi de yağdanlıktan yapılma flütümüzün marifetlerini görelim.
Tebrikler şef. Dylan yağdanlığın üstünden üflediğinde içerideki hava titreşiyor ve bir ses dalgası oluşturuyor. Alttaki baloncuğu sıktığı zaman da tüpün içindeki su miktarı artıyor. Böylece titreşen hava miktarı da azalıyor. Bu tabii frekansı değiştiriyor ve sonuçta değişik notalar ortaya çıkıyor. Tıpkı gerçek flütteki gibi.
Şimdi de hit şarkımızı kaydetmeye başlayalım. Dylan, yağdanlığı duyayım. Olamaz. O oyunda neyin nesi? Video klibi çekmeden önce Mete mutlaka ders aldırmamız gerekiyor.
Bence Metin grubunun klip çekimine gelene kadar daha epeyce yol alması gerekecek.
Evet ama Melody ve Zek şirin bir minik yunus sahibi olmaya çok yaklaştılar.
Tamam, neredeyse bitti. Yunus'umuzun gövdesini doldurmak için artan naylonları kullanacağız. İşte ortaya çıkıyor. Şimdi her Yunus'un bunlara ihtiyacı vardır. Yüzgeçler. Önce bu üst yüzgeci takalım. Şimdi de göğüs yüzgeçlerini yanlara takalım. Evet, Yunus'umuz tıpkı gerçeğine benzedi.
Yunuslar 5 milyon yıldır Zik ve Melody'nin yaptığı şekildedirler. Başlarının üzerinde bir hava deliği var edilmiş. Bu şekilde nefes alırlar. Kuyrukları onların suyun içinde çok hızlı yol almalarını sağlar. Gaga gibi dizayn edilen çeneleri de yiyecekleri yakalamalarına ve sudaki titreşimi algılamalarına yarar.
Evet, artık Yunus'umuzu yüzdürmenin zamanı geldi. Gir bakalım. Gerçek bir Yunus gibi yüzmüyor tabii ki ama en azından Melody istediği her an sevdiği deniz yaratığını görebilecek.
Görünüşe bakılırsa Melody'nin Yunus'u büyük denizlere açılıyor.
Kesin olan bir şey var ki bizim açılmamız gerekiyor çünkü programın sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.